Kocaeli ile Yalova arasında yapımı devam eden Körfez Geçiş Köprüsü'nde bağlantı halatlarından biri cumartesi günü kopmuştu sayın seyirciler. Olaydan kendini sorumlu tutan Japon mühendis Yalova'nın Altınova ilçesinde bir mezarlığa giderek burada harakiri yaptı.
elli bir yaşındaki Japon mühendis Kishi Ryoichi, Kocaeli ile Yalova arasında yapımı devam eden Körfez Geçiş Köprüsü'nde görev alıyordu. Köprüdeki bağlantı halatlarından biri önceki gün koptu. Halatın kopması nedeniyle Körfez'den uzun süre gemi geçişi yapılamadı. İşte o kopan halat Japon mühendis Ryoichi'nin sonu oldu. Halatın kopmasından kendini sorumlu tutan Ryoichi, Yalova'nın Altınova ilçesinde bir mezarlığa giderek burada harakiri yaptı. Bilek ve boğazını kestikten sonra aynı bıçağı karnına saplayarak canına kıyan Japon mühendisin cansız bedeni sabah okula giden öğrenciler tarafından mezarlık girişinde bulundu. İhbar üzerine bölgeye giden polis ekipleri Kishi Ryoichi'nin kanlar içindeki cesedini buldu. Yapılan incelemede Japon mühendisin yanında bir de not kağıdı bulundu. Ryoichi'nin nota halatın kopmasından dolayı sorumlu olduğunu ve bu yüzden canına kıydığını yazdığı ifade ediliyor. Olayı haber alan Japon mühendisin mesai arkadaşları mezarlığa geldi. Japon mühendisin cesedi savcının incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Bursa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Öte yandan Japon mühendisin harakiri yapmasına neden olan bağlantı halatı tamir edildi. Halatın eski haline almasının ardından Körfez'den gemi geçişleri yeniden başladı.